Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çizmek istediğimiz kapı modelimiz ekranda görmüş olduğunuz kavisli ve düz çizgilerden oluşan bir kapı modelimiz olacak. Hadi beraber AutoCAD programında ilk önce çizimine başlayalım. AutoCAD programımızı açıyoruz arkadaşlar. Kareden başlangıç noktamızı seçiyoruz. sıfır virgül sıfır enter diyoruz. Yine ölçümüz seksen beş virgül iki yüz beş diyoruz. Bu resmi kopyalamak için programa C T R L V diyoruz. Tuttuk, enter dedik. Enter dedik. Aldık bunu buraya böyle. Taşıma diyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce patlatıyoruz bütün çizgileri. Ne yapıyoruz? Bir yerden başlayalım. Hemen bu kavisten başlayalım. beş santim aşağıya elli diyoruz. Aldık. Tahminimce buradan yukarısı da seksen beş santimdir. Offset sekiz yüz elli diyoruz. Sonra buradan kavis tuşuna bastıktan sonra enter diyoruz. Tahminimce buradan burası da yirmi yirmi beş santimdir. iki yüz elli diyoruz. Buraya aldık. Bunu sildik. İki çizginin arası, şu iki çizginin arası üç santim falan, otuz diyoruz. Buraya aldık. Hemen buradan trimden bu diyoruz. Buradan da extend'den uzatıyoruz. Sonra bu iki, ikinci kavisimizi çiziyoruz. Buradan yine bir elli sant-, elli alıyoruz. Yani beş santim. Offset elli diyoruz. İçeri doğru. Buradan aşağısı da kırk santim falan vardır. kırk alıyoruz arkadaşlar. Pardon, dört yüz yazacaktık. <clears throat> dört yüz. Buradan herhangi bir sayı veriyoruz.
Kavisini verdik. Bunu siliyoruz. Yine üç santim olarak içeri doğru atıyoruz. Fazlalığı siliyoruz trim'den. Sildikten sonra arkadaşlar sıra geldi. Yatayına bir tane çizgi çiziyoruz. Buradan da tahminime göre on beş falan var. Copy diyoruz. Bunu buraya taşıdık. yüz elli diyoruz. Yine üç santim attık. Buradan trim delete dedik. Bunu da delete dedik. Şimdi üst tarafı hallettik. Sıra geldi. Hemen şunu pardon extract uzattık. Bu kavisi vereceğiz. Ne yapıyoruz? Buradan yine on beş santim aşağı alıyoruz. yüz elli dedik. Hop, buradan da bir on veya yedi, sekiz santim şuradan şöyle aldık. Kavisini verdik. Ee, tamam. Şimdi bu kavisimiz kaldı. on santim buradan verdik. Buradan da yirmi verdik.
Offset'ten otuz alıyoruz yine. Fazlalıkları siliyoruz. Hemen buradan bir dikeyine buraya aldık. Bunu da buraya aldık. Şimdi budama işlemi ne yapıyoruz? Buradan, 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 buradan. Tamam. Son bir işlemimiz daha kaldı. Burada şuradan şöyle aynı şekil otuz diyoruz. Bunu böyle çizdikten sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlar buradan save diyoruz. Desktop D X V ölçümüz neydi? seksen beş çarpı iki yüz beş dedik. Bunu aşağı alıyoruz. Bunu aşağı alıyoruz. Buradan Alphacam açıyoruz hemen.
Dosya al diyoruz. Tamam. Masaüstü D X V. Şimdi hemen makine diyoruz. Takım seçiyoruz. Buradan beş milim ideal attık. Takım yönümüz merkez, C V, merkez. Tüm geometrileri kapat. Kaba veya bitiş, düzeyler ve kesimler, dalış mesafemiz, dalış şey güvenli alanımız otuz, dalış mesafesi otuz, malzememiz altı milim, alınacak mesafe nokta beş, bir buçuk milim dalacağız. Hepsini seçiyoruz. Bunu ayrıştırıyoruz. Enter diyoruz. Buradan üç D'ye geliyoruz. Malzeme tanımla diyoruz. altı, dört nokta beş diyoruz. Buradan OK diyoruz. Ve çizimimiz bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Sizler de böyle internetten görüp beğendiğiniz kapı modelini veya çizimini yaparak kendi yapmak istediğiniz kapı yüzeyini işleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlere faydalı ve bilgili bir video çekebildiysem kendi adıma çok mutluyum. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.